Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatü ve Mağfiretü. Arkadaşlar, ilimlerle dolu olan İlim Kutusu kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi olmanızı Allah'tan temenni ediyorum. Arkadaşlar, şimdi evet, videonun başlığından da anlayacağınız üzere eşinizi kendinize bağlama, yani aranızdaki muhabbetin artması ve eşinizin gözünün dışarıda olmaması, sizden başka bir şeyi görmemesi için Allah'ın izniyle, bakın Allah'ın izniyle büyükler tarafından anlatılmış, yapılmış ve kim yaptıysa faydası görülmüş bir şeydir. Kitapta yazmaz ama biliyorsunuz eskiden hikmetli büyükler vardı. Yani söylediği bir şeyde, yapıldığı bir şeyde bir hikmet vardı. O yüzden arkadaşlar büyüklerimizden geldiği için ve tecrübeyle sabit olup denendiği için bazı hanımlara verdik çünkü burada denediler. Elhamdülillah olumlu sonuç aldıkları için ben de bunu YouTube kanalında vermek istedim. Nedir bu? Şimdi arkadaşlar kayısıyı biliyorsunuz hepiniz. Kayısı çekirdeği, normal kayısı meyvesinin çekirdeği bulabilirsiniz herhalde, bilmiyorum, bulamazsanız da kayısı meyvesinin çekirdeğini alıyorsunuz, tamam mı? Sağ avucunuzun içine koyuyorsunuz. Tabi bunu yapmadan önce güzel bir gidip namaz abdesti alın. Abdest aldıktan sonra kayısı çekirdeğinizi sağ avucunuzun, şimdi kamera ön kamera açık olduğu için size solu gelebilir. Bu benim sağ elim. Sağ avucunuzun içine kayısı çekirdeğini koyuyorsunuz. Bakın sağ avucunuzun içine kayısı çekirdeğini koydunuz değil mi? Ellerinizi açıyorsunuz. Ellerinizi açıp 7 defa Fatiha suresini okuyorsunuz. Sonra 77 defa da Ya Vedüt diyorsunuz. 77 defa da Ya Vedüt diyorsunuz. Ondan sonra kayısıya üflüyorsunuz. Kayısıyı üfleyip kayısıyı bir kenara o bir bardak ya da bir şişe su olması lazım. Yani ya bir bardak ya bir şişe su, fark etmez. O suyun içine atıyorsunuz. Bakın 7 defa Fatiha okudunuz, 77 defa Ya Vedüt dediniz. Kayısıyı üflediniz, kayısıyı suyun içine attınız. Tamam, attınız, bekleyin bir dakika. Bekleyin. Ellerinizi açıp dua ediyorsunuz. Eşinizle ilgili hangi probleminiz varsa eşinizin sizi görmesi, sizden başka kimseye bakmaması için, aranızdaki muhabbetin hasıl olması, size bağlanması için dua ediyorsunuz. Amin diyorsunuz. Sonra o kayısı çekirdekli olan su var ya, o suyu bütün gün bitirmeniz lazım. Neydi? Mesela eşinin içtiği suya koyuyorsun. Çaydanlığa koyuyorsun. Çay suyuna koyuyorsun. Eşinin yediği yemeğe damlatıyorsun. Eşinin işte içtiği başka bir şeye koyuyorsun. Ona koyuyorsun. Buna koyuyorsun. Suyu bitirdin. O gün bitirdin suyu. Ertesi gün, yani 24 saat içinde bitmesi lazım. Ertesi günde sabah, yani ne zaman 24 saat bitiyorsa o kayısı çekirdeğini çıkarıyorsun ve o kayısı çekirdeğini gidip bir toprağa ya da bir saksının içine gömüyorsun.
Sonra 7 gün boyunca, yani bir hafta boyunca eşindeki değişiklikleri görüyorsun. Bakacaksın, fark edeceksin zaten eşindeki değişiklikleri. Ve arkadaşlar olduğu zaman sizden ricam lütfen gelin yorumlara yazın. Sizden ricam bu. Bu arada kanalıma geldiğiniz için, abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için ve aynı zamanda verdiğimiz duaları denediğiniz için Allah razı olsun. Çünkü çok olumlu sonuç alan insan var. Tabii olumlu sonuç almayan insan da var. Ama arkadaşlar kimse vazgeçmiyor. Yani önemli olan o kapıyı çalmak değil, o kapıda durabilmek. Bu arada arkadaşlar videoda çok yüzüme ışık vurduğu için, gün ışığında çektiğimden dolayı kusura bakmayın. Görüntüde bir bozukluk olabilir. O yüzden haklarınızı helal edin. Dediğim gibi abone olmayanlar varsa abone olursa ve paylaş butonundan WhatsApp'tan bütün çevresine paylaşırsa videoyu, çok kişiye ulaşırsak, sevaba ortak olursak çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Allah her zaman yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.